Gök Spes Uzay Haberlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blue Origin tarihe geçen uçuşunu konuşacağız. Tamamı kadınlardan oluşan altı kişilik ekip sadece on bir dakikada uzaya çıktı. Bu uçuş sadece bir turistik gezi mi yoksa uzay yolculuğunda yeni bir dönemin başlangıcı mı? Hadi gelin birlikte keşfedelim. on dört Nisan iki bin yirmi beşte altı kadın bir uzay kapsülüne adım attı. İçlerinde bir pop yıldızı, bir mühendis, bir gazeteci, bir aktivist vardı. Sadece on bir dakikalık bir uçuş ama büyük bir sembol. Bu sadece uzaya çıkan kadınlar için değil, İnsanlığın uzaya bakışında da yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Şunu kabul edelim. Ünlülerin uzaya çıkması biraz itici gelebiliyor. Birkaç dakika yerçekimsiz ortamda takılıp sonra sosyal medyada paylaşmak lüks bir oyuncağı andırıyor. Ama tarihe baktığımızda benzer bir şey daha önce de yaşandı. Havacılığın ilk yıllarında da ilk uçanlar zenginlerdi. Ve onların varlığı sadece şov değildi. Halkın ilgisini çekti, yatırımcıları getirdi, teknolojiyi hızlandırdı. Belki de bugün uzay yolculuğunda da aynı döngünün başındayız. Ve on dört Nisan'da bu döngü tamamı kadınlardan oluşan bir ekipte vücut buldu. Uçuşu gerçekleştiren şirket Blue Origin. Jeff Bezos'un kurduğu bu şirket New Shepard roketiyle Teksas'tan kalkış yaptı. Görev, suborbital bir uçuş, yani dünyanın yörüngesine tam çıkmadan kısa bir uzay ziyareti. Kapsülde kimler vardı? Lauren Sanchez, pilot, gazeteci ve Bezos'un nişanlısı, görevin lideri. Katy Perry, evet bildiğimiz şarkıcı. Uzayda What a Wonderful World söyledi. Gayle King, ünlü bir sunucu, aslında uçağa bile binmekten korkuyordu. Aisha Bowe, eski bir NASA mühendisi, Bahamalardan uzaya çıkan ilk kadın.
Amanda Nguyen bilimsel deneyler yaptı, aynı zamanda insan hakları aktivisti. Kerianne Flynn yapımcı ve hayırsever. Görevlerin sloganı Take Up Space. Hem uzaya çıkmak hem de hayatta yer edinmek anlamına gelen güçlü bir ifade. Bu uçuş sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda kişisel hikayelerin sahnesi oldu. Aisha Bowe, Bahamalara saygı duruşunda bulundu. Kod adını dedesinin yaşadığı adadan aldı, Exuma. Amanda Nguyen, Vietnam'a ithaf ettiği bir konuşma yaptı. Aynı zamanda mikro yer çekiminde deneyler gerçekleştirdi. Ve evet, Katy Perry kapsülden iner inmez yere kapanıp öptü. Kimileri güldü ama bu yaşanan duygunun büyüklüğünü gösteriyordu. Bazılarına göre bu sadece kısa bir gösteri olabilir. Ama aslında Blue Origin'in büyük planlarının küçük bir parçası. New Glenn roketi ile yörünge görevleri, nasa işbirlikleri ve uzun vadede uzaya daha geniş erişim. Bu uçuş uzay sadece astronotlarındır algısını kırıyor. Artık bir gazeteci, bir sanatçı ya da bir bilim tutkunu da orada olabilir. Evet, bu sadece on bir dakikalık bir yolculuk. Ama bazen bir simge geleceği şekillendirebilir. Tıpkı havacılıkta olduğu gibi. Başta sadece zenginlere ait gibi görünür. Ama zamanla altyapı olur, norm olur, sıradanlaşır. Belki de bir gün bir çocuk Katy Perry'nin uzayda süzüldüğü videoyu görecek ve diyecek ki ben de oraya gitmek istiyorum. Ve işte belki de gerçek uzay devrimi böyle başlayacak. Bu tarihi uçuş sadece bir uzay yolculuğu değil. Aynı zamanda kültürle teknolojinin nasıl iç içe geliştiğini gösteren güçlü bir işaretti. Blue Origin'in bu yeni adımı bize şunu hatırlatıyor. Uzay artık sadece astronotlara ait değil, hayal eden herkese açıktır. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve Gök Spes kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.